Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, sizinle konuşmak çok güzel. İyi akşamlar.
Canım benim, sağ olun. Ayaz ne yapıyorsun Ayaz?
Anne, Yılmaz amca.
Vallahi anladı bence.
8,5 aylıkken SMA tip 2 teşhisi konuldu Ayaz'a. Şu an 17 ay, tip 2.
Tip 2 değil mi?
17 aylık oturamıyor tek başına. Sürünemiyor, emekleyemiyor, ayakta duramıyor.
Hı.
Ama bu hastalığın bir tedavisi var. Tedavisi. Ayaz'ın çünkü SMN1 geni yok. Yedek geniyle yaşıyor. Onun da %30'u çalışıyor. 2 yaşından önce bu tedavi olursa %95 iyileşme sağlayacak.
Ne güzel gülüyorsun sen.
Size yapıyor. Size yapıyordur.
Bence.
Ayaz da 17 aylık oldu.
Hı.
Bizim tek çabamız, varımız yokumuz, her şeyimiz evladımız. Onu kurtarabilmek. Daha yolun başındayız. Ama umudumuz var. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah Ayaz'ı da kurtaracağız.
İnşallah, inşallah. Ben de bizim çocuklar da tabii ki Ayazcıkların hepsinin koşa koşa hayatlarını devam etmesi için elimizden geleni her zaman yaparız. Ayaz merak etme.
<laughs> Ayaz da yürüsün, Ayaz da koşsun.
İnşallah iyi olacak. Tabii ki, tabii ki.
Bizim tek hayalimiz bu. Başka bir isteğimiz yok.
Tabii.
Oğlumuzun yürüdüğünü görebilmek istiyoruz sadece.
İnşallah, inşallah. Ben buradan da yani bu videoyu kim izliyorsa herkesi bir kere bunun önce bir farkında olmaya ve bütün nerede bir kampanya görülürse katılmaya da çağırıyorum. Çünkü tedavisi olan ama çok pahalı olan bir hastalık bu.
Evet.
Yani iyi tarafı tedavisi var. Ya senin o gözünde ben görüyorum, Ayaz'ın gözünde görüyorum, koşacak bir adama benziyorsun sen. Canım ben yanınızdayım her türlü. İnşallah
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ben görüyorum o umudu Ayaz'ın gözlerinde.
Allah razı olsun.
Halledeceksin sen bu işi gibi geliyor bana. Dur bakalım inşallah. <laughs> Güzellik.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Hepinizi, üçünüzü de çok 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 öpüyorum. Allah yardımcımızdır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah çözülecektir bu.
Çok teşekkür ederim.
Marmaris'tesiniz zaten. İnşallah bir ara şu film, şu işler bir bitsin, şu Marmaris'te uğrarım da size. Öpüyorum Mehtapçım, Sinancım.
İyi akşamlar.
Ayaz görüşürüz Ayaz.
Bay bay yap anne. Bay bay. Bay bay yap.
Bay bay ya amca. Hadi bay bay bay.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bay.